Şimdi dedim ya parça parça ilerleyeceğiz diye. Az önceki soruda en büyük değerini istemişti. Şimdi en küçük değerini istiyor. Parça parça ilerleyeceğiz arkadaşlar. Böyle birleştire birleştire ilerleyeceğiz ki matematik temeli kötü olan arkadaşlar gerçekten matematiği sevebilsinler artık. Şimdi A ve B rakam olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş bize. Şimdi ne yapıyoruz? Yine notumuzu yazıyoruz. Özellikle arkadaşlar ısrarla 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 bu notları yazacağım. Rakamdan kastımız ne? 0, 1, 2, 3, 4, sayın sizde 5, 6, 7, 8, 9. Bu bizim rakamlar kümemiz. En küçük rakamımız 0, en büyük rakamımız 9 ve arkadaşlar toplamda 9 adet mi diyeceğim? Hayır, 10 adet arkadaşlar rakamımız var. Şimdi soruya geldiğim zaman A artı B toplamının en küçük değerini istiyor benden. Yani A artı B en küçük değeri kaçtır? Şimdi ben gelip baktığım zaman arkadaşlar benim rakamların içerisindeki en küçük değerim kim? 0'dır. O zaman ben A'ya da 0 değerini vereceğim, B'ye de 0 değerini vereceğim ve sorumun cevabı ikisini topladığımda yine 0 olacaktır. Soruda ekstradan bir şey sormamış bana arkadaşlar. Neyi sormuş? A ve B birer rakamdır demiş. Özel bir ifade yok. Çok da böyle kafanızı karıştıracak bir ifade yok. Rakamın ne olduğunu bilirseniz, en küçük rakamın 0 olduğunu bilirseniz getirirsiniz. A yerine 0 yazarsınız, B yerine 0 yazarsınız ve soruyu çözersiniz. O zaman yazalım yine de arkadaşlar. A yerine 0 diyorum. B yerine 0 diyorum. Çünkü en küçük rakam değerim 0. Birbirinden farklı rakamlar olsun diye bir şart da koşmamış. O zaman A'ya 0, B'ye 0 derim. Sorumun cevabı 0 olur. Yani A seçeneği.